Abla, sen birini mi bekliyorsun? Sabahtan beri çakıldın kaldın burada.
Yo, kimi bekleyeceğim? Şey yapıyorum, ders çalışıyorum ben.
Var kesilmişleri, niye kestin onları?
İşte iş olsun.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Aa, merhaba.
Merhaba. Ne haber Sevda?
İyi, teşekkür ederim.
Ben de tam eve gidiyordum. Ya şey yapalım mı? Gelsene bize bugün. Şimdi gelsene mesela. Ben de sana bir şeyler ikram edeyim. Böyle oturalım, sohbet edelim, konuşalım falan bir şeyler yaparız ha?
Tamam, olur.
<laughs> Hadi gel gidelim.
Nereye ya? Abla! Gidiyorum ben Elvan.
Aa, nereye gidiyorsun?
Anlamadım mı? Niye götürüyor Sevda'yı ablam eve?
Niye?
Ha? Anneme gösterecek, beğendirecek filan falan. Beni baş göz etmeye çalışıyorlar. Buna engel olmam lazım.
İyi git.
Anneciğim, Sevda böyle işte 3-4 ay önce falan taşındı buraya. Ondan sonra biz de böyle çok sevdik birbirimizi. Çok kaynaştık yani. <laughs> Değil mi Çağatay?
Bana mı soruyorsun?
Evet.
Duydum, duydum. Hatta Taksim'e gitmişsiniz galiba değil mi böyle köfte ekmek yemeye falan?
Hamburger o, hamburger. Kim söyledi bunu ya?
Ha.
Nurten ablanın kızı. Kim söyleyecek?
Sevdacığım sen mesela böyle ev işlerinden falan hoşlanır mısın?
Anne ne yapacaksın ya? Temizliğe mi çağıracaksın?
Karışma sen.
Evet Çağatay, sen bir çıksana, gitsene, biz kız kıza oturuyoruz burada. Hadi çık sen.
Gitmiyorum ya, Allah Allah, gitmiyorum.
Yaşında maşallah değil mi artık senin de evlilik çağın gelmiş. Düşünüyor musun böyle evlilik falan? Kısmetse nedir? Ne düşünüyorsun?
Yani kısmet.
Öyle.
Değil mi? İnşallah.
Ha, Çağatay! Çağatay, senin SSK'n vardı değil mi?
Var. Var SSK'm. Ne yapacaksın?
Ben artık kalkayım.
Aa yok, aa niye? Oturuyoruz ne güzel, kalkma.
Annemler merak eder beni.
Ay kıyamam etmesin.
Aa merak etmesinler.
Tamam çocuğum hadi.
Hadi bakalım.
Yine bekleriz. Sevdacığım yine bekleriz.
Etmesinler.
Sen, ben geleyim geçirsen.
Maşallah. Maşallah. Maşallah.
Görüşürüz. Ya ne yapıyorsunuz siz ya? Anne, abla.
Vallahi yalnız bir şey söyleyeceğim. Çok güzel kız. Çok da saygılı.
Ya Allah Allah.
Tam da evlenmelik değil mi?
Ya ne yapıyorsunuz, kız ilk defa gelmiş eve. Acayip acayip şeyler. Vallahi kıpkırmızı oldum ya. Beni ne zor duruma sokuyorsunuz.
Çok güzel değil mi?
Ya ne olur ya evlensen ne olur yani?
Güzel kız.
Ya bir dakika, hayır ne oluyor?
Anne.
Ben en küçüğüm. Evin en küçüğü benim. Bu işler sırayla. Sıramı bekleyeceğim, hakkımı sonuna kadar kullanacağım. Önce abim, sonra ablam, sonra ben.
Benim okulum var.
En küçük benim.
Ay sen sıranı bekle ama kız güzel. Kız güzel, çok saygılı, çok düzgün, güzel.
Allah'ım yarabbim ya.
Beğendim vallahi.
Tamam, o ayrı. Tamam, benim sıram var. Şeyim var benim.